Skandalın dalga dalga yayılması her yere dokunmuştu ve öğretmen bir örnek değil gerçekti. Olayın ortaya çıkışıyla da veliler şoke olmuştu. Zira okulun güvenilirliğinden tutun da çocukların yanında saygın görünen bir eğitimcinin böyle bir gizli hayatı olabileceğine dek pek çok konuda tartışma alevlenmişti. Okul yönetimi iddialara sessiz kalmış, ilgili öğretmen hakkında soruşturma açılmış ve ortadan kaybolmuştu. Biri yüzünden, biri giydiği ayakkabıdan, bir başkası vücudundaki dövmeden teşhis ediliyordu. İfşa olanlar internetteki bir videosunu sildirse aynı gün defalarca başka bir yerde daha paylaşılıyordu. Dolayısıyla tek çözüm sosyal medya hesaplarını kapatıp ortadan kaybolmaktı. Ama öte yandan yaşananları inkar etmeyip evet o videolardaki adamlardan biri benim diye canlı yayın açan da olmuştu. Bu ünlü olmanın farklı bir yoluydu ve reklamın iyisi kötüsü olmazdı. Zira insanlar bazen duyarlı olmayı abartabiliyordu ki bazıları helal olsun dürüst adam açık açık söyledi bile demeye başlamıştı. Yani sosyal medyada her şey mümkündü. Ama bu nasıl olmuştu gerçekten? O kadar adam nasıl bu adına ne demeli bilemediğim şahsa kanmıştı? Onlarca yakışıklı, genç ve güçlü erkeğin kırmızı rujlu bir amcaya kanışı haliyle düşünülmesi gereken bir konuydu. Ortak görüş ise bu olayın birçok tabuya dokunduğu ve amca